Gösteririz.
Bağnazlar Mehdiyeti nası kabul edecek?
Ee, yakışıklım zaten şu an bütün İslam alemi mecbur hale geldi. Bak daha dün İttihat-ı İslam maçı yapıldı.
Evet.
Tarihte görülmemiş bir şey. Tayyip Hocam bütün İslam ülkelerini topladı. İttihat-ı İslam'a mecburuz dedi. Adamların hepsi de kabul ettiler. İttihat-ı İslam demek Mehdi demektir zaten. Mehdi demek de İttihat-ı İslam demektir. Aynı. Ama daha tabii o tam mecbur olma safhasına gelmedi. O önümüzdeki günlerdeki olaylardan sonra olacak. Önümüzde çok büyük olaylar var. Yani önümüzdeki aylar içerisinde Mehdiyete de şiddetli saldırılar olacak. Deccal'e de mukabil karşı ataklar olacak. Yani Mehdiyet'le Deccaliyet'in muazzam bir mücadelesini seyredeceğiz. Hizbul galibün diyor Allah. Galip olan Mehdiyet olacak. Dolayısıyla Tayyip Hoca'nın başarılı olduğunu göreceksiniz. İslam'ın başarılı olduğunu göreceksiniz. İttihat-ı İslam'ın oluştuğunu göreceksiniz. Mehdi'nin zahir olduğunu göreceğiz. İsa Mesih'in zahir olduğunu göreceğiz. Bunlar peş peşe olacak. Direniyorlardı ama şu an dirençlerini kaybettiler. Darwinizm'de direniyorlar, orada mağlup oldular. Şimdi de Mehdiyet'te kendi ağızlarından artık Mehdiyet'i savunmaya başlar karşıtı olanlar. Mecburi bir duruma geldi İttihat-ı İslam. Başka bir çözüm hiçbir şekilde düşünülemiyor. Eskiden ne var ki bir şey yok falan diyorlardı. Ama şu an mecburiyet kapıya dayandı. Bir süre sonra kapı açılacak, mesele de bitecek. Çözüm süreci diye de bir şey yok. Boş yere heveslenmesinler. Çünkü çözüm sürecinin amacı Güneydoğu'nun P K K'ya teslim edilmesi. Bunu istemiyoruz. Mücadeleyi biz onun için verdik. Şehitler onun için verildi. Yüz binlerce asker polis şehit oldu. Yani başta ne değilsek sonda da olur. Asla ve asla müsaade etmeyiz.